Abi geldiler abi.
Anladım, duydum. Savunmaya çalışın şimdilik. Mahmut, ağları ara. Çabuk. Sayıları çok fazla. Çok fazla araçla gelmişler.
Tamam abi, arıyorum hemen.
Çabuk.
Aa yetişin. Baskın yaptılar. Sayıları çok fazla. Bilmiyorum, en fazla dört beş araba.
Mehmet gel. Şimdilik ofise geçiyoruz. Burayı savunmaya bakın çocuklar, tamam mı? Mehmet gel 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 çabuk. Lanet olsun. Böyle bir saldırı olacağını biliyordum. Ah, umarım ağlar çabuk yetişir. Şimdilik bu ofisi savunmak zorundayız. Hayatta kalmak için. Buradan geleceklerini. Geldiler geldiler geldiler. Çabuk çekil çekil çekil. Hii, Mehmet hayır. Lanet olsun. Siktir, ne yapacağım ben? Ah. Lanet olsun. Ah, tamam aldım aldım.
Ulan siz kimin mekanında şey, kimin mekanına basıyorsunuz lan? Siz haydır oğlum. İçeride kaldı mı? Karadenizli neredesin?
Abi buradayım. Abi vallahi sen gelmesen ölmüştüm ya. Mermim bitti.
Sorun yok, sorun yok. Ama bu saldırı neden yapıldı ve neden? Niye? Bir an senin öldüğünü düşündüm var ya. Neyse ki zamanında yetiştik. Gel, ekip dışarıda. Bunun sorumlusunu da öğreneceğiz, merak etme.
Abi geliyorum da keşke yani mekanı bir temizleseydik ya. Şuraya bak, her yer ceset oldu. Lan Mehmet ya, ulan Mehmet. Aslanım benim ya. Benim için mermilerin önüne atladı. Seni unutmayacağım Mehmet. Net olsun. Bu, bu da neydi böyle ya? Oğlum var ya, hepinizi öldüreceğim. Şuraya bak. Ne kadar adamım öldü. Lanet olsun. Kaç araba gelmişler. Bu nasıl bir baskın? Kediye bile sıkmışlar.
Şuranın haline bak. Ah, ah. Bunun hesabını soracağım. Bunu Mehmet için yapacağım. Mehmet'i nasıl vurursunuz lan? Lanet olsun. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Bunun hesabını soracağız. Teker teker de olsa bunları kimin gönderdiğini öğrenip onların hepsini öldüreceğiz.